71 muhtıra darbesi diyelim ondan sonra. O esnada onu da tevkif ettiler. Merhum Bekir Berk abiyi de ondan Balıkesir'de tevkif ettiler. Ondan sonra aynı mahkemeden ondan 54 kişi Nurculuktan muhakeme edildi. Ondan 52 kişi burada biz Nurcuyuz diye, Nurcular öyledir zaten. Çekinmez yani her yerde, ondan bütün mahkemelerde öyle yapmışlardır.
Orada o mahkemede bir tavrı var Fethullah Gülen'in.
Tabii orada ben bir ilim adamıyım, her türlü kitabı okurum, onları da okuyordum. Ben Nurcu değilim diye bir kişi daha, o kimdi şu anda hatırımda değil. Ondan sonra çıktı ve bizim şeylerle,
Bekir abinin bir tepkisi var galiba orada o.
orada tabii çok şiddetli muhtelif tepkileri var.
Evet.
Ondan dini bir kısım şeylere savcı şeyde bulunuyor, hürmetsizlik yapıyor. Ondan askeri savcı, mahkeme reisi gayet mazbut bir insan. Ondan ve o hiç susuyor. Bekir abi dayanamıyor. Ya sen hocasın. Dini, İslam'ı müdafaa etmekle mükellefsin.
İlmim var.
İlmin var, biliyorsun. Nasıl bunu böyle sükût edersin, susarsın diye. Bekir abi tabii şiddetle feveran ediyor.